Ben sizi Deniz'le izliyordum. Bozuk mikrofonda izliyordum ve bazı anlarından rahatsız oluyordum. Açık konuşayım. Diyordum ki ya Allah Allah hani. Sonra diyordum ki ama bağnaz kadınsın sen ya.
Nasıl rahatsız oluyordunuz?
Mesela evli olmanız beni rahatsız ediyordu. <laughs> Nasıl ibda? Doğru bir şey bulmaya çalışmam lazım. Yani nasıl? Yani iki evli insan birbirine bu esprileri yaparsa diyordum.
Ya ilk
Mesela esprilerin kendisinin yapılmasıyla ilgili bir sıkıntı hissetmiyordum ama sizi izlerken böyle bir anda geriliyordum. Diyordum ki aman bu evlilik uzun sürmeyecek, bu biter diyordum yani. Çünkü kendim üç kere evlenmiş <laughs> bir insan olarak e, yani evliliğin dinamikleriyle ilgili bir fikrim vardı ve diyordum ki ikisi aynı anda yok.
yürümez.
Ve sonrasında zaten sizin boşanma kararınız çıktı, e, geldi.
Evet.
Onu da okuduğumda üzüldüm açıkçası. Sizi hiç tanımamama rağmen. Sonra senin şu paylaşımını gördüm. Yorumlara da kapatmışsın.
Evet.
Ve on iki bin kişi birbirine göndermiş bunu. Sen onu gördün mü?
Evet.
Demek ki ne kadar önemli bir şey yazmışsın sen oraya. Şöyle yazmışsın Instagram'da. Sevgili Deniz Hanım'la yollarımızı ayırma kararı aldık. on iki yıl boyunca, on iki yıl bir ilişkiyi sürdürmek, bir şey söyleyeceğim, hiç kolay bir iş değil.
Evet.
Yani bir keresi bunun için kutlamalıyız.
Tamam.
Bir dakikasından bile pişmanlık duymadığım güzel anılar için kendisine teşekkür ederim. Evliliği sonlandırma kararımız kusurlarla alakalı değildir. Anlaşmazlıklarımızın ailemizi etkilemesi üzerine zor olsa da karşılıklı anlaşarak böyle bir karar aldık. Ayrılığın ailemiz için daha iyi olacağını düşündük. Kadınların yeterince zorbalandığı güzel ülkemizde sevgili Deniz'in de bundan zarar görmesi beni oldukça üzmüştür. Deniz'e atfedilen iddialar asılsızdır. Deniz'le hayat arkadaşlığımızın yanında aynı zamanda da iş arkadaşlığı yaptık. Kariyerimde ve kamusal mizah özelinde çevremde kimsenin yapmadığı katkıyı Deniz yapmıştır. Özgür'ün parasını yiyor, yedi gitti gibi bir algı doğru değildir. Bu süreçte hak ettiğinden daha da azını kazanmıştır. Değerli izleyicilerimiz bu süreci değerlendirirken bir çocuğumuzun olduğunu, anne ve babalık görevlerimizin devam ettiğini lütfen unutmasın. Her şey güzel olsun sevgiler. Bunun için sana çok teşekkür ediyorum. Bu yalan mıdır, doğru mudur, basın açıklaması diye mi yazdım böyle, hani aslında inanmadan mı yazdın?
Rica ederim. Estağfurullah.
İnan bilmiyorum ama bunun için sana çok teşekkür ediyorum. Çünkü ülkemizde birlikte olmak kadar ayrılmanın da bir edebi, adabı ve güzel bir yöntemi olabilir olmalı. Bugün kadınlar Türkiye'nin her bir sokağında katlediliyorlar ve tamamen bunun için. Ben de ayrıldım, benim de bir oğlum var ama bunu insan gibi yönetmeyi başardık ve bu mümkün yani, neden olmasın?
Ya evet, en büyük sıkıntı orada. Hani bana da buradan gelen tepkilerin bir kısmı o. Hani zaten boşandınız, şu niye devam ediyor, bu niye devam ediyor. Çocuk olduktan sonra, aile olduktan sonra aslında ölene kadar beraber oluyorsunuz bir yandan.
Tabii hayat boyu akrabasınız Özgür artık yani bir şekilde.
Yani evet. Yani belirli başlı sorunlar olabilir ama bunların çok Abartılmaması lazım.
Olur.
Bir de şöyle bir dezavantajımız oldu şimdi. Programda tabii biz o programa evliyiz diyoruz ama katıldığımız persona aslında bizim evli olduğumuz persona değil. Yani hafif ufak roller, belki belli başlı espriler üzerine abartılan şeyler. Hani
Yani sizin oradaki varlığınız ve görünümünüzle evdeki evlilik ilişkiniz iki ayrı dünya aslında.
ya evet yani yani zaten öyle yürümez. <laughs> Hakikaten evde de mikrofonla dolaşacak halimiz yok. Hani orada başka bir durum var. Tabii insanlar o durumu gözlemlediği için onun üstünden yorumladılar bu süreci. Ben gözlemlediğimde Deniz'e haksızlık yapıldığını düşündüm bu konuda. Yani eksik yazdım da vardır orada. Bir yandan işte yok estetik yaptı, kocayı boşadı <laughs> bilmem ne falan. Aslında bizim oradaki yaptığımız esprilerin devamını getirdi izleyici. E, fakat orada bir gerçeklik durumu yok. O beni rahatsız etti. Yani Deniz bunu açıkladıktan sonra çok ciddi bir linç kampanyası, e, ciddi önyargılı paylaşımlar oldu. Bu durum beni rahatsız etti. Onu biraz kesmek için böyle bir paylaşımda bulunmak istedim. Normalde biz çok da paylaşmayı düşünmüyorduk aslında e, boşandığımızı.
Üzüldün mü boşandığın için? Ne hissettin?
Tabii evet, yani üzüntü
Erkekler üzülünce ne oluyor onlara? Ne yaşıyorlar? Hiç üzgün erkek görmüyoruz ya biz, hep erkekler.
e, falan.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Çünkü şöyle yani Türkiye'de erkekler genellikle hep şey ya, asarım, keserim, öyle içinden geçerim, olmadı kafasını yere bilmem ne. Yani dolayısıyla hep böyle bir erkek modelleri var ya, ben bilmiyorum o yüzden erkek neye üzülür, üzüntüsünü nasıl yaşar, depresyonunu nasıl yaşar, hiçbir fikrimiz yok. Yok böyle bir model önümüzde. Erkeğin merhameti nasıl bir şeydir, erkeğin şefkati nasıl bir şeydir bilmiyoruz biz bunları bu ülkede.
Ya biraz şey yanlış aslında, görmemişiz de aynı zamanda. <laughs> Yani e, ben de hep düşündüğümde şimdi bir babayım. E, hani alternatif bir şeyini düşünüyorum. İşte babam bana ne yaptı ki ben çocuğa ne yapayım falan gibi. Hani ne bileyim benim annem de öyle, onun babası da öyle. Belli bir şey, belli başlı şeyler görmedik yani.
Kuşaktan kuşağa.
Hani aile içinde de öyle. Hani anne baba, örnek anne baba nasıldır, nedir? E, öyle bir bilgimiz yok. Dolayısıyla onu ararken biraz insanlar sinirleniyor bence. Yani aslında bu yanlış bir söylem olabilir ama belki sevgisini öyle hitap şey yapmak istiyor, dışa vurmak istiyor ve nasıl yapacağını bilemiyor. Çok yanlış şeyler oluyor. Sinir mesela bu duygulardan bir tanesi. Yani terk edilme, yarı yolda bırakma mesela boşanmadan sonra böyle bir duygu var. Ama bu sizi nereye getirecek o önemli. Hani bunu bazı şeyleri hiçbir şekilde yapmamamız lazım yani. En çok olay olan o yani boşanmada. Ee, özellikle erkeğe atfedilen toplumsal bir şey de var. İşte bana bile söyleniyor mesela işte yani eşin işte gitti şurada bilmem neyle görüşüyor mesela.
Ne diyorlar mesela?
Yani şimdi bu ne mesela? Ben programda da hep bu söylemler üstünde sinirlendim açıkçası, rahatsız oldum. İşte kadın nasıl giyiniyor? Eşin nasıl giyiniyor? Eşin nasıl böyle dışarı çıkıyor? Hani aslında sürekli toplum seni oraya itiyor yani. Şimdi ben ne yapacağım? Gideyim eşimin çıktığı yerde ortalığı mı dağıtayım? Mesela hani böyle bir şey mi yapayım? Hani toplum hep o tarafa doğru itiyor. Bu çok yanlış bir düşünce. Yani bir erkeğin ne oldu lan?
Işık patladı abi ya.
<laughs> Işık.
Bir yandan da canlı yayında yani bunlarla uğraşıyoruz ama evet bak.
Estağfurullah.
Gördüğün gibi kadın erkeğe geldiği zaman yani evet böyle.
Geldi ga- ga- gayet aydınlandı. Ya hani çok zorlanıyorum.
<laughs> Bir anda bir aydınlanma yaşadım mı şu an?
<laughs> Aa, boşanmıştım.
<laughs> Ya dolayısıyla toplumun da kadının nasıl biri, erkeğin nasıl biri, evli erkek, evli kadın, ikisinin ilişkisi, anne babalık rolleri, sürekli böyle insanları ittiği bir yer var yani.
<laughs> Ya boşanmak çok zor bir karar.
Doğru söylüyorsun.
Yani özellikle de çocuk olduğunda çok zor.
Çok haklısın.
Burada çok uzman görüşü aldık. Yani bu konuda hem çevremizden hem uzmanlardan görüşler aldık.
Yani iyi bir baba olmayı kendine dert edinen bir adam mısın?
Ya kesinlikle onu düşünüyorum ama tabii buna çocuk karar verecek. <laughs> Hani ne yaptın yapamadın ama mesela boşanma burada bir olumsuz etki yapabilir gibi düşündüm ben. Ee, şu an için ama öyle gözükmüyor.
Vakit geçirebiliyor musun oğlanla?
Tabii tabii. Yani Deniz o konuda da açık. Ee, gidiyorum evde bir sıkıntı olmuyor işte. Yani bu biraz bu medeni şekilde ayrılma olayı önemli.
Onun için bu paylaşım benim için çok değerli. Bunu anlatmak, daha fazla insanın duymasını sağlamak lazım. Bunun şakasını yapıyor musun ee, oyunda?
Tabii.
<laughs>
<laughs> Şa- Şaka ayrı.
Sen abi neyin şakasını yapmazsın mesela?
Şaka yapılır. Şakada sıkıntı yok. Ya ben de kusura bakma şu kelimeleri seçiyorum yanlış anlaşılmasın diye. Bazen hani internette de bir kesit koyuyorlar.
Koyuyorlar.
Şöyle dedi böyle dedi diye. Yani e, kadınlarımızın yanındayız. E, Bunu diyeyim yani açıkçası. E, bu konuda düşüncem net.
Peki.
Birazcık erkeklerin kendine dikkat etmesi lazım. Yani hayat böyle değil maalesef.
Özgür, çok teşekkür ederim gerçekten. Yani bu yani e, bunlar çok önemli diye düşünüyorum.
Rica ederim. Estağfurullah.
Çünkü seni birçok gencin takip ettiğini, izlediğini biliyorum. Bu kadar açıklıkla kendini ifade etmen, bu meselelerde böyle bir abilik yapman. İnsanlar stand-up'ı bence sadece e, gülmek için izlemiyorlar. Yani orada senin kendini nasıl var ettiğini, hani kendine de benzetiyor. Kot pantolonunla, siyah tişörtünle, abi bu da bizim gibi yaşıyor işte.
Evet.
Yani bir hayatı da bizim gibi ama bak buradan böyle yırtmış, şunu başarmış, buna gülüyor. Bu meseleyi böyle dert ediniyor. Ne bileyim içinde ofansif de olsa bir siyasi mizah yaptığında abi bak meselelere Türkiye'ye de böyle bakıyor. Şimdi mesela bir hareket yaptın Instagram'da, bütün herkesi takipten çıktın. Şu anda yirmi bir markayı takip ediyorsun.
Evet. Evet.
Niye abi?
Boykot listesini kolaylaştırdık. <laughs> Mahmut'u da çıktım takipten. <laughs>
Onu boykot etmiyoruz yani.
Yok. Mevcutları boykot ediyorum. Ya ilk başta şey yaptım bir aslında o konuyu da bir açıklık getirmek isterim.
Tabii.
Birkaç arkadaşımdan tepki de aldım.
Niye?
İlk başta buna tepki vermemesi insanların beni çok rahatsız etti böyle bir durumda. Birçok insan hani aslında konumunu korumak için, ekonomisini korumak için bu söylemlerden uzak durdular. Bu beni rahatsız etti ve bir paylaşım yaptım. Yani buna destek vermeyen insanları takipten çıkacağımı belirttim ki çıktım da. Yani aslında burada yaptığım şey bir nefretten öte eşimizden, dostumuzdan, abilerimizden, hani bizden büyük de arkadaşlarımızdan, sanatçı arkadaşlarımızdan, komedyen arkadaşlarımızdan bir destek görme çabasıydı. Yani böyle nazımın geçtiği insanlardan bir yardım talebiydi bu. Ee, böyle bir takipten çıkma yaptığım vakit bu sefer de şeyi fark ettim. Yani e, liste hazırlıyorum. Ee, yani şey gibi e, bir kara liste işte. Bakın bunlar <laughs> şeye destek verdi. <laughs> Benim takip ettiğim ve buna da insanlara rahatsız olabileceğini düşündüm. Yani bundan dolayı herkesi çıktım takipten.
Hmm.
Daha sonra boykot listesine geçtim. Yani ilk başta yaptığım e, insanlar, evet yani evet yani insanları harekete geçirmek en azından bu konuda, çünkü böyle haksızlıklarda birlik olmak ciddi anlamda rahatlatıyor insanları.
Gönül kırıklığıydı yani aslında. Bir tep, bir reaksiyondu, bireysel bir reaksiyondu.
Bir sayısı belli oluyor insanların en azından. Bir sonraki haksızlığa karşı bir mücadele gücü veriyor. Burada destek görmediğimizi düşünüyorum ben en azından. Buraya bir tepki göstermek istedim kendimce. Şimdi baktığımda yanlış mı doğru mu bilmiyorum ama pişman değilim ya.
En çok canını sıkan ne? Yani kutuplaşma mı, saçma sapan böyle bir abuk sabuk medya düzeni mi? Yani neye canı sıkılıyor? Ekonomik meseleler mi? İnsanların bir türlü yoksulluk meselesini aşamayışı mı? Ne yani en çok en çok neye e, tepen atıyor, kafan atıyor?
Ya umudunu aldılar insanların ya. Bu çok kötü bir şey. Yani bir şey kötü olur, yarını düşünürsün dersin yarın iyi olacak. Şeyi biliyor insanlar yani yarın da iyi olmayacak. Bu çok kötü bir şey. Yani şu an onu tolere edersin. Mesela ekonomi kötü dersin ben tamam kendimi sıkayım, düzelteyim ya da Allah korusun kötü bir cinayet oldu falan. Ya tamam onu düzelteceğiz, hani bu adalet sistemini düzelteceğiz, hukuk değişecek, bir şeyler olacak. Olmayacağını bilme hali bu kabulleniş kadar kötü bir şey yok. Yani bunun için birazcık kendimizi bir sarsıp düzeltmemiz lazım kendimizi. Ee, yani umutsuzluk bence şu an ülkedeki en büyük sıkıntı. Yani umut olursa ben her şeyin çözüleceğini düşünüyorum. Ee, bu tarz toplumsal hareketlere de hep destek vermek istedim. Yani nedeni de bu.
Aslında özellikle gençlerden gelen bu hareket ki gençlerin daha da umutsuz olduğu bir coğrafyadayız. Yani gitgide de daha da umutsuz oluyor. Şu an bir oylama yapısı herhalde herkes yurt dışına gitmek ister yani.
Maalesef.
Ya, yani e, ya benim de bir oğlum var.
Söyleniyor zaten araştırmalarda da. Evet, iki yaşında şu anda.
E, ve e, ne olacak bilmiyorum. Yani yarını düşünemiyoruz. E, ertesi gün için bir karar alamıyorsun. E, ne olacağı belirsiz. Hiçbir şey şaşırmıyorsunuz. Yani bu çok tehlikeli bir şey. E, bu bir düşüş gibi ve hani Lahen diye bir film vardır. E, tavsiye de ederim. Düşüş değil de düştüğün an rahatsız eder yani. <laughs> O sıkıntı yani.
Dibe vurduğuna asıl, evet.
O inşallah öyle bir şey olmaz ülkemizde diye temenni etmek istiyorum.
Böyle de bitirelim istersen.
E, olur nasıl isterseniz. <laughs> O konularda.
Ee, çok teşekkür ederim Özgür geldiğin için, güvendiğin geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, estağfurullah. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Benim için de çok e, ufuk açıcı bir sohbet oldu.
Rica ederim.
Senin de
Sağ olun. İnşallah kendimi ifade edebilmişimdir. Çok zorlandım. <laughs> Özlem Hanım. <laughs>
e, bir crossover talks muhabbeti çeviremedik yani işte.
Esta- estağfurullah yok.
Ben de bu kadar becerebiliyorum. Ne yapacağım?
Estağfurullah yoksa o, o manada demedim. Sağ olun. Saygı duyduğumuz çok önemli insanlardan birisiniz.
<laughs> Estağfurullah. Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ediyorum Özgürcüğüm.
Ee, biz de mutluluk duyduk. Çağırdığınız için çok teşekkür ederiz. Katılmaktan şeref duyduk efendim.